Şunu da sormak istiyorum. Sponsor olan bir şirketin sorumlulukları ne oluyor?
Evet, çok çok doğru, eee, bir şeye, eee, değindiniz. Çünkü lisansı almak yetmiyor.
Tabii.
Onunla beraber aslında görevler geliyor, sorumluluklar geliyor.
Nedir onlar?
Onlar nedir? Eee, ge- firmanın bünyesinde herhangi bir değişiklik varsa işleyişinde, ticari yapısında, hi- işte, belki hisse oranında, isminde, adresinde bir, eee, sponsorluk management system dediğimiz bir platform var. Orada, eee, oradan, eee, bilgilendirmelerin Home Office'e gönderilmesi gerekiyor. Gene işçinin işe başlaması, olası bir değişiklik varsa rolünde, maaşında bunların bildirilmesi gerekiyor. Ya da, emm, işçi diyelim ki işi bıraktı. Onunla ilgili olarak bildirimin hızlı bir şekilde Home Office'e yapılması gerekiyor. Dolayısıyla, eee, orada sponsor olan firmanın aslında çok ciddi görevleri de var. Eee, bir kanunsuzluk olduğu durumda, göçmenlik kanunlarını ihlal eden bir durum olduğunu fark ettiğinde, yani o işçi aslında ona biraz emanet gibi. Home Office o anlamda işverenin tam, eee, sorumlulukla, eee, ve kuralların bilincinde hareket etmesini istiyor.